Uf, klimayı açar mısın baba, çok sıcak.
Tabii kızım.
Kapatır mısın baba, sıcak üflüyor.
Eyvah, klimanın gazı bitmiş.
İçeride garip bir koku var baba.
Egzoz emisyon ölçümü yaptırmadığımız için gazı içeri verdi.
Şimdi ne oldu baba?
Şimdi de gazı kesti.
Ne yapıyoruz baba?
Dinçler Otogaz'ın Arvento araç takip sistemini aradım. Şimdi gelirler. Aa, geldiler.
Her şey tamam abi, saat gibi.
Klimanın gazı, egzoz emisyon ölçümü, sıralı otogazı.
Hazır. Hazır. On numara, dünya kalitesinde mükemmel.
Çok teşekkür ederim ustam.
Eyvallah.
Elinize sağlık.
Teşekkür.
Bu da bizden.
Babacığım parayı anladım da tavuk ne alaka?
Gaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Hadi bakalım.